Bu paylaşıma baktığımızda Allah düşmanın bile şereflisini versin diyoruz. Türkiye, Gürcistan'da düşen C-130 askeri nakliye uçağında şehit olan 20 evladının acısını yaşarken Yunanistan Hava Kuvvetleri'nden gelen paylaşım büyük tepki topladı. Şehitlerimizin naaşı daha Ankara'ya yeni ulaşmışken tam da bu acının ortasında Yunan Hava Kuvvetleri'nin resmi hesabı C-130 filosunun fotoğraflarını günün fotoğrafları notuyla paylaştı. Henüz toprağa bile verilmemiş 20 şehidimizin acısına rağmen yapılan bu paylaşım devlet ciddiyetine, komşuluk hukukuna ve insanlık onuruna yakışmayan bir basitlikti. Ama tabi tepkiler büyüyünce paylaşım apar topar silindi. Ardından Dışişleri Bakanlığı Atina'ya şifahi nota verdi. Tepkiler durulsun diye bu kez Yunanistan Genelkurmay Başkanı Türk Hava Kuvvetleri Komutanı'na gönderdiği taziye mektubu paylaşıldı. O gönderi de tepki toplayınca silindi. Sonra yorumlar kapatılarak yeniden yüklendi. Bu tabloya bakıldığında bunun samimiyetsiz ve tutarsız bir düzeltme ile zorunlu bir geri adımdan başka bir şey olmadığı gayet net. Türkiye acısıyla şehitlerini bağrına basarken bazılarının denize dökülme acısıyla sergilediği bu seviyesizlik elbette hafızalara not edilmiştir.